Şimdi şöyle bir algı var ortalıkta seçim öncesinde. Millet İttifakı başa gelirse konut fiyatları düşecek gibi bir algı. O zaman bu algı yalan mı olmuş oluyor?
Bence yalan e, ve yanlış, hayal. Bu, bu buna, buna iddiasına da girerim herkesle. Öyle bir şey olma imkanı yok.
Öyle bir şey imkansız.
Millet İttifakı gelince yani nasıl olacak işte sorum o yani. Soruma cevap versinler yani insanlar. Gerçekten bunu diyenler de kocaman profesörler ama o adamlar da yani beş yıldır konut fiyatları çökecek diyor zaten. Ya onlar şöyle düşünüyorlar bence. Şimdi siyasi olarak bir iktidara gıcık oldukları için, sevmedikleri için hani şöyle diyorlar yani halka şöyle bir vaat vermiş gibi oluyorlar. Hani siz Millet İttifakı'na verirseniz ev fiyatları çökecek, ev alacaksınız, rahat olacaksınız falan filan.
E, tabii, tabii.
Ya ben buna inanmıyorum. Bu gerçekçi değil. Çünkü dediğim gibi yani e, bu olayı siyasi bakmamak lazım. Burada bir sosyal sorumluluğumuz var. İnsanlara bunu dersek daha önceki gibi o dönemi kaçırırız. O dönemlerde yüz bin liraydı evler. Ev fiyatları çökecek, dolar uçacak dediler. bir milyona çıktı evler. İnsanlar kaçırdı. Şimdi aynı şeyi söylersek ya bekleyin şu seçimden sonra çok güzel olacak, her şey çok güzel olacak. Ev fiyatları yüze, belki güzel olacak şeyler var, ona bir şey demiyorum ama ev fiyatlarının düşme ihtimali yok. Çünkü e, tekrar söyleyeyim bakın şunu herkes kendi düşünsün ya. Bir anda faizler düşerse, ülke güzelleşirse, çiçek böcek olursak, değil mi? Böyle Akşener, Kılıçdaroğlu hepsi birbirine böyle öpüşüyorlar, koklaşıyorlar. Yabancı geliyor Türkiye'ye. Ya şimdi böyle bir dönemde bankalar faizleri düşürmez mi? Düşürür. Banka faizi düştüğünde siz konut kredisi almak için koşmaz mısınız? Koşarsınız. Koştuğunuzda gidip de bir milyonluk ev on kişi koşarsa o fiyat on bir milyonda kalır mı? iki milyona çıkacak fiyatlar. Yani nasıl düşecek ben ondan anlamıyorum yani. Düşmesi için Allah bulamıyorum. Mantık bulamıyorum. Açıklama da yapamıyorlar. Bana nasıl olacağını söylesinler. Hani şundan dolayı deseler anlarım yani. Hani Allah korusun şunu deseler çok abartarak söyleyeceğim. Hani savaş çıkacak o yüzden ev fiyatları çökecek. Bak onu bir anlarım. Ama <laughs> böyle bir şeyde yani ekonominin düzeldiği bir yerde, Avrupa'da da böyle, Amerika'da da böyle. Ekonomi düzelirse orada da iyi bir iktidar gelirse, ekonomi düzelirse faizler düşer, ev fiyatları artar ya. Nasıl ev fiyatları çökecek? Böyle bir yalan nasıl söyleniyor? Neye göre söyleniyor bilmiyorum ama işte insanlar böyle seviyorlar. E, clickbait deniyor bunlara. Yani internette böyle güzel şeyler yazarsanız da çok güzel. Bakın şu an bin üç yüz kişi seyrediyor. Siz yarın bunu işte Mert Bey ev fiyatları çökecek, herkes zengin olacak. Ondan sonra herkes Ibiza'da e, yazlık alacak, ekonomik refah edeceğiz yazın. E, on bin kişi yazar. E, ama böyle gerçek yazınca bin üç yüz kişi seyrediyor. Türkiye gerçeği de bu yani. Yalan seviyoruz biz.
Sizin az önce söylediğiniz gibi hani mutlu olmak mı istiyorsun, gerçeği mi duymak istiyorsun dediğinizde Millet İttifakı'nın yaptığı şey bu biraz da galiba o zaman.
Gerçekten seviyoruz. Aynen, aynen. Yalan, yalan sevmiyorum ya. Yalan, yalan sevmiyorum.
Mutlu etmek istiyor insanları, anlık olsun.
Evet, evet. Mutlu etmek istiyor insanlar. Güzel tıklanma almak. Tıklanma almanın yolu o ya. Mesela şimdi ben bir şey söyleyebilirim mesela. Mesela bu ay Mart, ne ayı bakayım? Mayıs ayında görüyorum, haritalarına baktım insanların, işte evrenden mesajlar alıyorum. Öyle güzel şeyler olacak ki dolar on beş liralara düşecek diyeyim yani. Ama yok öyle bir olasılık yani maalesef. Keşke olsa yani. on lira olacak diyenler de vardı ama yok yani. Kolay değil o işler.
Yani artık onlar geçmiştir. Tamam. Peki ben şimdi e, çok soru geliyor. Aralardan böyle birkaç tane e, Benim sorularımın haricinde yer vermek istiyorum izleyenlerimize.
Hı?
Mesela biri sormuş ki doların enflasyona karşı elimizdeki parayı korumak için neye yatırım yapmamız gerekiyor? Ev, altın, hisse senedi vesaire gibi. Ee, az önce biraz anlattınız ama isterseniz yine de.
Anlattım yani. Anlattım arkadaşlar. Dolar bazı artacak bir şey ne buluyorsanız. Doların Eurobond faizi yüzde dokuz. Hadi onu alamadınız. Altın. Altın alıyorsun. Dolar bazı artıyor. Yani yüz doların yüz yirmi dolar oluyor. yüz on dolar oluyor tuttuğunda. Hadi onu da beceremedin. Gümüş artıyor. Hadi onu da beceremedin. E, ne bileyim e, dolar banka faizi var. yüzde dört veren bankalar var. Hadi onu da beceremedin. Hiçbir şey yapamadın. E, gayrimenkul al, daire al. Hadi daire alacak param yok diyorsun. En kötü git toprak al. Toprak da alacak param yok ya da bulamıyorum doğru toprağı diyorsun. O zaman git araba al. Yeter ki bir mal al yani. Orada, hadi onu da alamadın, sarımsak al, soğan al yani. Soğan alırsın, çikolata al. Ben bazen çikolata alıyorum yani. Çok seviyorum çikolata. Dolar bazı kazanıyorum yani. Son bir yılda dolardan çok kazandırdı çikolata yani.
Ya.
<laughs> Tamam yani.
Mert Bey öyle öyle şeyler söylüyorsunuz ki gülmemem gereken yerlerde gülüyorum sayenizde.
Gülün ama yani gerçekten gerçek bu yani.
<laughs> Peki ya.
Anla, anlatmak, anlaşılmak çok zor. Bazı şeyleri anlatmak çok zor bu ülkede. O yüzden hani abartmam lazım ki anlaşılsın. Hatta Kafka'nın bir sözü var. Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum. Bazen abartmam gerekiyor yani.
Aynen öyle ve çok güzel bir dille anlatıyorsunuz bence. Yani şöyle o zaman e, bugün haberlerde de izledim hatta, yani bu konuyla şöyle devam etmek istiyorum. Yani artık ev almak, çalışan mesela iki tane karı koca, ikisi de çalışıyor, iyi meslekleri var. Artık onlar için bile hayal mi oldu o zaman?
Hı hı.
Hani bu zamana kadar ev alınmazdı.
Maalesef.
Bundan sonra ev almak, hani çalışalım ev alalım, çalışalım araba alalım diye bir hayal yok mu? Kurmuyor.
Vallahi çok zorlaştı, çok zorlaştı, çok zorlaştı. Daha da zorlaşacak diyorum. Tekrar söylüyorum. Çünkü dediğim gibi depremden dolayı da, yıkımdan dolayı da çok ciddi bir kentsel dönüşüm başlıyor.
Evet.
Kentsel dönüşümden dolayı da eski evler boşaltılıyor. Onlar kira için yer arıyorlar. E, şehir devamlı. Ya bir de düşünsenize şimdi iktidar değişti. Yine biraz <laughs> garip senaryo vereceğim size de, iktidar değişti. Şimdi doğru dürüst çok fazla turist gelmiyor. Hani biraz daha böyle mesafeliler. Bir de düşünsenize Türkiye böyle yine eskisi gibi iki bin on bir iki bin on iki gibi dünya yıldızı oldu. Yabancılar Türkiye'ye geziden önceki gibi gelmeye başladılar. Bu sefer turizm de patlayacak. Bu sefer daha çok turist gelecek. Daha çok yabancı gelecek. Şimdi Araplar geliyordu, Ruslar geliyordu. Bu sefer İngilizler, Fransızlar ev almaya başlayacak falan filan. Yani bir şekilde İstanbul artık bir metropol. E, bunun kaçışı yok. İstanbul'da artık ev almak, yaşamak, barınmak kolay değil. İstanbul artık yavaş yavaş e, yabancıların olacağı ya da sadece zenginlerin olacağı, İstanbul'un merkezi için söylüyorum, bir noktaya geliyor. Bunun kaçışı yok. İnşallah olmaz ama bu bin dokuz yüz yirmilerde de böyleymiş, bin dokuz yüz onlarda da böyleymiş. bin dokuz yüz onlarda hep e, Türk İstanbul'da zaten gayrimüslimler yaşarmış. İşte Rumlar, Ermeniler, işte Museviler yaşarmış ve yabancılar yaşarmış o devirde de. Ee, yani mesela Bakırköy'de bir yer vardır. Kont bilmem ne yalısıdır mesela. Yalı ama kont bilmem nenin yalısı yani. Kont var mı Türkiye'de? Yok ama o zaman kont gelmiş almış. Bakırköy sahildeki bir yalı var. Restoran şu anda orası. İnternete girsinler baksınlar. Yani böyle bir gerçek var. İstanbul böyle değiş önemli insanlar için. Özellikle e, dünya insanı için çok önemli bir şehir. E, dolayısıyla herkes burada bir mülk almak istiyor. E, bir gün gelecek bu daha da artacak gibi gözüküyor eğer bir şeyler Dünya açısından olumluya gider, istedikleri bir daha böyle Avrupa ile yakın bir hükümet gelirse o zaman tabii ki doğal olarak daha çok şey gelecek. Burada mal olan zengin oluyor, işin kötüsü o. Olmayan hayatı zorlaşıyor. Yani iyi yanından bakın, iki tane dairesi olan, üç tane dairesi olan Ayşe teyze Allah razı olsun benim evim milyon dolarlar etmeye başladı diye mutlu oluyor. Hayat boyu çalışmadan yaşıyor. Ama o evi alamamış bir çocuğun hayalleri çok zorlaşıyor. E, imkanı olmuyor. Ve, ama bu böyle yani üzücü ama Londra'da da alamazsınız. Yani Londra'da normal bir insan çalışarak e, eğer çok iyi bir pozisyonda gitmediyse, expat değilse, yani bir garson olarak bilmem ne olarak çalışıp orada öyle ev alamaz. E, aynı şekilde Manhattan'da da alamaz, Amerika'da da alamaz. E, artık bizim yavaş yavaş şu gerçekle yüzleşmemiz lazım. Ben her zaman onu söylüyorum. Önümüzdeki on yirmi yılda İstanbul'da sadece belli bir kesim insan kalacak. Çoğumuzun çocukları, çolukları, torunları İstanbul'da değil ama işte İstanbul'un çeperleri olur, başka şehirler olabilir. Gelişecek, başka şehirlerde yaşayacak. Nasıl Amerika'da benim çok yakın bir arkadaşım üst katımda oturuyordu. Adam Amerika'ya gitti, yerleşti ama Manhattan'a yerleşmedi. O Texas, Austin'e gitti. Çünkü en büyük e, telekom, e, şey, teknoloji şirketleri orada. E, oraya gitti. Öbürü gitti başka bir e, ülke, şehire gitti. Öbürü Texas'a gitti. Öbürü işte e, yukarıda bir yerlere gitti. İşte şey taraflarına, e, Orta Amerika, Kansas taraflarına. E, dolayısıyla bu Amerika'da da böyle, İngiltere'de de böyle. İngiltere'de insanların çoğu Londra'da artık oturamıyor. Manchester'da oturuyor, Leeds'te oturuyor. Bizim artık ülke olarak e, bu noktaya gideceğimizi görmemiz lazım ve biraz akıllı olanın, e, vizyonu olanın, zekası olanın, okuması olanın İstanbul'a takıntı yapmayıp İstanbul'da bir şey alamayacağız, anladık artık bunu deyip bu gerçekle üzülerek yüzleşip İstanbul dışındaki şehirlerde, buna Eskişehir mi der, Kayseri mi der, Antep mi der, Bilecik mi der vesaire, üniversite şehirleri, sanayi şehirleri, gelişen şehirlerde küçük küçük bütçesi yettiğince yerler alması, ev de alabilir, tarla da alabilir. Bunu alması ve parasını mayalaması lazım. Ha, orada bir tane alır, borcunu bitirir. Sonra bir tane daha alır, onu da borcunu bitirir. Sonra bir tane daha alır, onu da borcunu bitirir. Üçünü satar. on yıl sonra, on beş yıl sonra belki İstanbul'da bir tane daire alabilir illa istiyorsa. Bunun yolu bu, başka yolu yok. Ama hani bekleyeyim de paramı biriktireyim, altınlarımı tutayım, dolarımı tutayım da İstanbul'daki üç milyonluk evi işte beş yıl sonra üç milyon ya da işte iki yüz bin dolar alayım. Yok öyle bir şey. O iki yüz bin dolarlık ev e, maalesef dört beş yıl sonra üç yüz olacak, üç yüz elli olacak. Yine yetişemeyeceğiz. Hayatın gerçeği.
Yani burada amaç biraz da e, İstanbul nüfusunu azaltmak mı sizce peki? Hani bu düzen yok sadece Türkiye'de olan bir şey değil, dünyada da böyle bir düzen var diyor.
E, yok. Yok, bu, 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 bunu, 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 bu, bu değil, bu değil. Yani bence bu değil. E, bununla ilgili tabii çok komplo teorisi de var ama hani şöyle diyenler de var. İşte İstanbul'u Türksüzleştirme projesi diyenler de var. İşte bu çünkü gerçekten bin dokuz yüz onda falan eski kaynaklara bakarsanız o zaman Rum gazeteleri, Yunan gazeteleri şey diyor yani Osmanlı batıyor, para yok insanlarda, gidin ucuz paraya ben size para vereyim. Gidin e, Osmanlı'nın İstanbul'unda, İstanbul çok önemli, Konstantinopol diyorlar. Gidin daha çok ev alın ki bizim elimize geçsin. Zaten Taksim dediğiniz yer Pera'ymış. Doğru dürüst Türk bulamazsınız o zamanlar. E, ismi bile Pera yani. Balat falan da Türk yoktu falan filan. Şimdi e, böyle bir İstek var zaten, doğru. Ama hani kapitalist sistemde artık bu kadar insanlar böyle bunu, yani bunu belki belli bir kesim e, fanatik dindarlar, çeşitli dinlerdeki insanlar bunu düşünüp planlamış olabilir ama ben ondan daha çok, o da olabilir. Hani ben buna da çok itiraz etmiyorum ama daha çok ben para gözüyle bakıyorum. Kapitalist sistem gözüyle bakıyorum. Bakın, kapitalist sistem şunu söyler bize, yani arz talep dengesidir. Siz yirmi milyonu bir şehire yığarsanız, bunun da on milyonu on sekiz yaş altında olursa, bu insanların evlenecekler, boşanacaklar, yalnız yaşayacaklar vesaire, bu insanların ihtiyacı var. Ya bunu engelleyemezsiniz. Bu insanlar ne yapacaklar? Şimdi sizin çocuğunuz, öbürünün çocuğu, öbürünün torunu ne yapacak? Sokakta mı kalacak? Barınma ihtiyacı var. Annesiyle babasıyla bir yere kadar yaşayacak. Yarın gün evlenecek, bir şey yapacak. Dolayısıyla bu insanların eve ihtiyacı var. E, evi de sen nereye yapacaksın? Artık on kat yapmışsın. E, on katı yıkıp on beş kat yapamıyorsun. Yer kalmamış, yer yok. Metrekare yer yok. E ne yapacaksın? Ya ormanları mahvedeceksin e, ya da e, onu da yapmamak lazım. E, ya da mecburen e, şehirleri genişletip başka şehirlere yönlendirmen lazım insanları. Şu an olan bu, dünyada da olan bu. Yine diyorum yani e, hayatın gerçeği, bir yer nüfus artarsa, genç nüfus bu kadar çok olursa, yani nüfus, ev fiyatlarına bir tek çökme olasılığı, Allah vermesin de öyle bir şey olmasın temenni etmiyorum, anlaşılsın diye söylüyorum. Büyük bir hastalık olur, savaş olur, pandemi olur. Nüfus yirmi milyondan on milyona düşer. O on milyonun da çoğu da gençlerden oluşur. Tamam mı? Allah korusun tekrardan diyorum, anlaşılsın diye. O zaman ev fiyatları falan artmaz. Ama şimdi on milyon tane e, genç çocuk, her yıl üniversite sınavına iki milyon insan katılıyor. Böyle bir ülke yok yani. Böyle bir, Fransa'da falan böyle bir genç yok yani. E, dolayısıyla bu insanlar bir yer isteyecekler. E, bu insanlar istediğinde de e, bu insanlara bir yer bulmak zorunda kalıyor insanlar. Dolayısıyla fiyatlar da artıyor. Ev de aynı hızla artmıyor. Evi de aynı hızla üretemiyorsunuz. Dolayısıyla e, maalesef böyle gidecek. E, bunun tedbiri dünyada alamadı. Kıtlık diyorlar ya, işte bu da bir kıtlık yani. Nasıl bir gıda kıtlığı var nüfuslardan dolayı, aynı şekilde nüfus artışlarından dolayı belli bölgelerde gelecekte her şeyi İstanbul'a yığma planından vazgeçersek, her şey İstanbul'da değil de başka şehirlere yığılırsa, işte Konya'yı bilişim şehri, işte ne bileyim işte başka bir şey, Eskişehir'i bilmem üniversite şehri yapıp, yani sırf üniversiteleri de İstanbul'dan kaldırsalar şu anda Eskişehir'e koysalar, Eskişehir'de fiyatlar biraz artar. Eskişehir'e canlılık gelir. Hatta Eskişehir'de demiyorum, Yozgat'a, Çorum'a koysalar, Çorum'daki insanlar dua eder. Orada ev fiyatları artar, orada sanayi, orada kafeler coşar, bilmem ne olur. Ama İstanbul en azından bir nüfusu azalır. En azından kiralar emin olun yüzde on düşer ya. Satış fiyatları yüzde on rahatlar yani. Ama biz tam tersini yapıyoruz. Devamlı sanayiyi buraya getiriyoruz. Okulları buraya getiriyoruz. Her şeyi buraya getiriyoruz. Buraya getirecek her yerde söylüyorum, İstanbul hormonlu obez bir çocuk oluyor. E bunun sonunda da işte bir yerde hepimizi mahvedecek. Dolayısıyla aklı olan İstanbul'dan kaçıyor zaten. E, imkanı olan ve aklı olan. Sadece akıl yetmiyor tabii. <laughs> İmkanı olan işte çeşitli şeylere kaçıyor. Konutta böyle bir durum oluyor. Olmaya da devam edecek. Bunu engellemek için dediğim gibi yeni yeni e, ciddi planlamayla yeni yeni e, şehirler, cazibe merkezleri yaratılması lazım. E, bunu yaparlarsa e, bu iş düzelir, yoksa zor. Dediğim gibi sırf üniversiteleri bile başka yere alsalar E, Yozgat'a, Çorum'a, herhangi bir Karadeniz'e veya bir şehire alsalar orada hayat bambaşka olur. Orada insanlar iş yapar. Biz de burada biraz ekonomimiz, e, şeyimiz e, yumuşar, trafiğimiz yumuşar. Ama maalesef bunu yapmadık. Çok yanlış politikalarla her şeyi İstanbul'a koyduk. Hormonlu obez bir çocuk yaptık. İşte Hollanda'da da, Almanya'da da gidiyorsunuz. Bir sürü şehir var. Bir sürü şehirde hepsinde bir hayat var. Hepsinde bir istihdam var. Bizde her şey İstanbul'da. Bu bizim en büyük hatamız. Bu bizi mahvediyor. Allah korusun depremde de mahvolma riski var zaten o yüzden.